Bir derece öğrencisi soruları nasıl çözer? Gelin beraber bakalım. Bir dizi sorumuz var. Çatısı hariç 5 bölümden oluşan bir deniz fenerimiz var. En alttaki 3 bölümden her birinin kendi yükseklikleri aşağıdan yukarı doğru dizildiğinde bir artan aritmetik dizi oluyormuş. Yani ben buraya A dersem burası A artı N, burası da A artı 2N olarak gelir karşıma. En üstteki 3 bölümde de aşağıdan yukarı yeniden dizdiğimde artan geometrik dizi oluyormuş. Ortadakini A artı 2N dediğim için buna A artı 2N çarpı K, buna da A artı 2N çarpı K kare diyebilirim. Aritmetik dizinin ortak farkı ile geometrik dizinin ortak çarpanı eşitmiş. Yani ben buradan N eşittir K olduğunu görebilirim. Yani K gördüğüm yere N yazacağım. K'ları siliyorum. Çarpı K kare çarpı K. İki tane öncülüm var. 5 bölümün toplam yüksekliği 75'miş. En alttaki iki bölümün toplamı da ortadakinden 3 birim fazlaymış. Önce ikinci öncüle gitmek istiyorum. En alttaki iki bölümün toplam yüksekliği 2A artı N. Ortadaki bölümün toplam yüksekliği de A artı 2N'dir. Ve sol taraf sağ taraftan 3 birim fazlaymış. A'ları sadeleştirdim. A, N'yi karşıya attım. N artı 3'e eşit oldu A. Yani ben A gördüğüm yere N artı 3 yazabilirim. Burada yazdığımda A yerine birinci kat N artı 3, ikinci kat 2N artı 3, üçüncü kat 3N artı 3. Dördüncü katta N ile çarpacağım. Yani 3N kare artı 3N. En üst katta da 3N küp artı 3N kare olarak gelecek. Şimdi ilk öncülüme bakarsam bunların hepsinin toplamı 75 olmalı. Tamamını topluyorum. 3N küp artı 6N kare artı 3 6, 8, 9N artı 9 eşittir 75. 9'u karşıya attım. 3n küp artı 6n kare artı 9n eşittir 66. Her tarafı 3 ile sadeleştiriyorum. N küp artı 2n kare artı 3n eşittir 22. Şimdi n parantezine alacağım sol tarafı. N kare artı 2n artı 3 eşittir 22. Burada pratik olması açısından 22'nin çarpanlarına bakabiliriz. Yani burası ya 1'e 22 olmalı ya da 2'ye 11. 1'e 22'yi denersek n 1 olursa sağ taraf 1 artı 2 artı 3'ten 6 olur. Yani bu olmaz. 2'ye 11'i denersek n eşittir 2 için bu taraf 2'nin karesi 4. 2 çarpı 2 4, 3 daha 8 11'i sağlar. Buradan n'miz 11 olarak karşımıza gelir. Bizden istediği şey en üstteki bölümün yüksekliği, yani 3n küp artı 3n karedir. Bunu bulalım. 3 parantezinde n küp artı n kare. N yerine 2 dedik. N'miz 2. Burası 8 artı 4'ten 12 olur. 12 çarpı 3. Cevabımız D seçeneği 36.